Bakın yanımda bugün kuzenim var. Merhaba de. Arkadaşlar gidiyoruz.
Ah, kanka,
Ama ilk mutfağa gidelim.
lan annemin kafasını.
Arkadaşlar mutfağa gideceğiz. Gel gözükmeden mutfağa gidelim gel. Arkadaşlar mutfağa geldik şu anda.
Arkadaşlar.
Kuzenimle su içme, su içmek ister misin kuzenim? Yusuf geliyor.
Kanka.
Arkadaşlar geldik. Gidiyoruz içeri gel. Gel gel. Kaçıyoruz gel. Gel gel gel. Gel gel. Arkadaşlar bakın Berat'ın popeti bu arada bu. Gel Berat. Şimdi annemden biraz gözükmemeci yaptık biliyorsunuz. Gittik şimdi mutfağa su içtik kendi götlerimizle. Berat yanımda. Berat popetini oynayabilir miyiz? Arkadaşlar görsün. Arkadaşlar bakın dönen popeti, stres top popeti al Berat. Videoyu kapatıyoruz, sonra görüşürüz. Bay bay.